Gezek mi?
Olur.
Hadi gezelim.
Nereden gezelim?
Şöyle şuradan başlayalım.
<laughs> Nereden başlayalım? Efendim bu kırmızı koltuğumuz.
<laughs> Aa, çok şekerler.
<laughs> Çok şeker değil mi?
Ne tatlılar.
<laughs> Burada genellikle oturuyorum, ya kitap okurum ya bir şey olurum, denizi seyrediyorum oralarda.
Televizyon niye küçük? Genelde insanların televizyonu artık büyük ya. İzlemiyor muyuz?
İzliyoruz, arada sırada izliyoruz. Yani o gerektiği kadar.
Film falan?
Tabii tabii.
Oradan.
Oradan ya da bilgisayardan seyrediyorum.
Ha o tabii daha şimdi.
Çünkü genellikle işte o, genellikle o daha fazla orada oturduğum için ben e, çoğunlukla orada oluyorum.
Hep orada mısın?
Ya bir şey deşifre ediyorum ya bir şey yapıyorum. E, bu arada dizi yok, sadece bizim e, oyunumuz var. Tiyatro oyunumuz var.
Nerede?
İstanbul Komedi Sahnesi'yle beraber hafta sonunun son günü diye.
Hı hı.
E, oyunda ben varım, e, Jarfi var, Bay J, e, Merve Sevi var, Güneş Zavrak var ve İrfan Kangı var.
Hı.
Bu arada İrfan Kangı o, oyunu yönetti aynı zamanda.
Aa, İrfan Kangı. Ya ben, biz Alemin Kralı'nda oynadık.
Tabii. Ama Maldiv'de yönetti. Bu arada çok tabii o Maldiv'deydi, biz oyunu hazırladık.
Maldiv'de mi?
Yönetmen.
İrfan Kangı havanı yiyeyim seni.
<laughs> Tabii.
Şeyde, e, Recep İvedik'teyken.
Evet, aynen öyle. Dedi ki ben geliyorum. İki hafta sonra.
Adam Maldivleri gördü ya.
Tabii.
Şaka gibi.
Gördü ve biz de bağlantı kuruyor. Bir karanlık. Sesi geliyor, kendi yok. Ne yapıyorsunuz? Oyun gidiyor mu falan. E, tabii oyun gidiyor. Biz yani yapıyoruz falan şeklinde.
Peki sen benim halimi düşün. İrfan Kangı ile altmış yedi bölüm oyna. Bir kere sahnen olmasın ve karşılaşma asla stüdyoda bile.
Ya. <laughs>
<laughs> Ama adamın hayranıyım.
İnanılmaz bir oyuncu.
Ya biz de öğretmen rolünü oynuyordu. Alemin Kralı'nda o benim öğretmeni Şafak'ın kızının.
Hı hı.
Sen bunları gördün mü Mengütay? Asıl seni ilgilendiren bizim sevdiğimiz şeyler.
Ya evet. Şurada hatta e, şey bile olabilir.
Ay, kokuları çok güzel. Biz bu e, sahaf delisidir kendisi.
Bakayım. Ne? Aa öyle mi?
Tabii.
Süper.
Bana da çok güzel kitaplar getiriyor sağ olsun. Bir taneciğim.
Süper.
Bir gün onunla sahaf turu yapacağız zaten.
Ben de geleyim.
Onların semtinde. Gel.
Ben de geleyim. Allah haber ver.
Karşıda ama.
Olur olur, hiç önemli değil.
Gel ama sıkılırsın.
Niye? Aa.
<laughs> Böyle tipler. Oh dedi.
Tabii beni istemiyor ya, o yüzden söylüyor. Gel ama, gel ama sıkılırsın.
Ay yerim ben çene istemem ya.
<laughs>
Üçümüz gidelim mi o zaman?
Olur olur vallahi süper olur.
Şimdi cumartesi benim program var. Yeni bir program başlıyor. Yarışma programı.
Vay.
Show T V'de gidin. Ay bir başlayamadım. <laughs> Allah nasip ederse bu sefer hem de harika bir isimle. Sürpriz.
Kimmiş? Baş harfi?
Size kulağına söylerim. Gelmez.
Baş harf. Aa, süpermiş.
Nasılsa yakında çıkacak kokusu Evrim. O zamana kadar izleyicilerimiz ve bizim için sır olmaya devam edecek bu sürprizlerle dolu yeni proje diyor ve geçiyoruz ödüllere.
Evet, ödüllere gelelim. Aslı Omağ.
Gelelim. Efendim.
Barın yurtta barınan yaşlılarınız. Aa, öyle şeyler de var.
Tabii ki kesinlikle.
Hayvanlara yaşlı.
Sosyal sorumluluk projelerine çok e, katılmayı tercih ediyorum ve önem veriyorum.
Ehemmiyetle.
Mümkün olduğu kadar. Benim için en önemli ödül o aslında, onur ödülü.
Bu mu?
Evet, Antalya'da çok özel biri tarafından yapılmış.
Aa, belediyenin.
Fakat gelirken düştü o yazısı.
Aa, ha bu. Bu neredeydi?
Evet maalesef.
Şuradaydı.
Evet oradaydı, düştü.
Yapıştıralım bunu.
Evet, bir ara yapıştırmak lazım.
Bayağı yani E şey nerede?
Ne?
Güvercin ödülü.
Güvercin ödülü yok. Altın mikrofon dediğimiz bu. doksan altı senesinde müzik yarışmasında.
Hı.
Evet, ikincisiyken onu almıştım. Jüri heyeti çok komikti onda. Sezen Aksu, Goran Bregovic, Ozan Doğulu.
Yok artık. Goran Bregovic.
Tabii.
Çok severim.
Evet, Ozan Doğulu. Ee, başka Garo Mafyan biri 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 daha var.
Bir kim oldu?
Ama e, e, şey olmuştu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, bizim konservatuvardan trompetçi bir arkadaşımızın bir bestesi birinci olmuştu.
Aslı Omağ'ın haklı bir gurur yaşadığı altın mikrofon başarısının ardından sırada aile fotoğrafları var. Tabii beraberindeki renkli anılarla birlikte.
Aile nerede?
Aile burada. Yani bir bölümü.
Anne, baba, kardeş mi?
Yok. Dayım Alpen. Şimdi Avustralya'da yaşıyor.
Alpen.
Alpen. Evet. Alp ve En. Alpen. Ee, Erol. Alpen'in oğlu.
Ne?
E, Erol.
Er, er, Errol, Errol.
Erol. Erol. İşte bu maalesef bizim ailede böyle bir durum oluyor.
E, orada yaşadıkları için öyle seslendiririm.
Ee, ben de orada yaşadığım için olan kaynaklanan...
Avustralya'da.
Yok hayır, İngiltere'de yaşadım ben. Hı hı.
Öyle mi?
İlkokulu orada bitirdim.
Kaç sene? Aa.
Hı hı. Öyle bir durum.
Ana dil İngilizce anladım.
Evet. Erol. Bu da annem Duygu. Bu, bu canımın... O canım yahu benim. Yani inanılmaz.
Anne ya, anneler candır.
O ayrı bir e, benim e, hayatımda çok önemli bir e, rol modelimdir kendisi.
Güzel bir enerjisi var.
Çok güçlü bir kadın.
Ya.
Gerçekten. Çok güçlü. Hani bunu söylediğimde ilk defa o da seyrederken dinleyecek. Suratına söylemem çünkü onu çok fazla.
Aa, akrepsin ya, tut içinde.
Tabii. Olabilir. <laughs> Annem hep diyor ki her şeyi bana yapıyorsun değil mi?
Hem aslan hem akrepsin.
Senin zorun benle diye. Ama evet.
Ay evet, annelerimiz evet zaman zaman benim de üzdüğüm ya da yanlış aksettirdiğim duygularım olabiliyor ama bu nazımız geçtiği için hani ya ben diyorum ki anamdan başka kim çeker beni ya?
Evet. Evet ama o canımız yani. Aynen. Doğru.
Kimse kimseyi çekmez.
Doğru.
Yeri geliyor ki kardeşimi tenzih ediyorum. O benim oğlum, evladım ama yeri geliyor kardeşler bile birbirine tahammül edemiyor.
Tabii ki.
Ama insanın anası her hatayı yap, dön yine affeden tek odur.
Tabii ki. Aynen.
Kocan affetmez.
Bir de hep şuna dikkat ediyorum. Replikler aynı, kişiler değişik. Anne kız ilişkilerinde çok enteresan.
Peki şey oldu mu, yer değiştirdiniz mi? Şimdi o evlat sen anne.
Tabii çok değişti. Çok değiştiriyoruz. Biz e, yaşımız biraz yakın olduğu için e, yirmi yaş kadar falan bir yakınlığımız var.
Biz de öyleyiz.
Dolayısıyla ben çocukluğumdan beri annemle biraz öyleyimdir. Bazen ben anneyimdir, o çocuğum olur falan. Çünkü e, annemle babam boşandıktan sonra biz anneannemle beraber yaşamaya başladık. Üç nesil bir aradayız. Üç kadın, üç kız kardeşim arasında. E, şehir tiyatrosunda da çok e, bizimle espri yapmışları vardır. E, Naşitler falan, Volkanlar falan. Tabii tabii üç kız kardeşler geliyor diye direkt biz tiyatrodan içeri giriyoruz.
Çehov'un oyunu.
<laughs> Anneannem, annem ve ben şeklinde. Çok eğlendiğimiz zamanlar vardı.
Maşa, Olga, Irina.
Ay, Irina, aynen. Komedi.
Üç kız kardeş.
Komedi, evet.
E, eğlenceli arkadaşlar.
Eğlenceli arkadaşlar Ayça İnci.
Aa tanıyorum. Aa, Ayça'yı çok eski tanırım.
Ayça İnci.
Selamlar buradan.
Ee, ondan sonracığıma bizim çılgın... E, buyur bak bendeki isim hafızası sıfırım yani, beni dövecek. Hatta okuldan da e, sınıf ablam kendisi. Sevinç, Sevinç yok değil.
Hı, bu kimdir?
Bu dedem.
Aa.
Evet. Dedem.
Siz nerelisiniz?
Dedem Kıbrıslı.
Aa, ha, İngiltere bağlantısı.
Baflı. Baflı. Ee, anneannem de Giritli ve Mısır tarafından.
Hmm.
Ee, dolayısıyla enteresan bir genimiz var. Karışık bir gen.
Mısır da var.
Evet, belki.
O küçük Aslı mı?
Bu küçük Aslı.
Baban mı o?
Evet.
Ne güzel poz ya.
Evet.
Ay çok güzel. Gördünüz mü gençler?
Şöyle annem.
Anne de anne yani güzel kadın.
Evet.
Benziyorsunuz siz anneye.
Hoştur. Benziyor muyum? Anne büyük. Benim için büyük bir lütuf.
Şu dudak yapısı falan.
Anneme benziyorsam eğer.
Gözlerin rengi.
Evet. Onu daha değişiktir ama.
Yeşil gibi değil mi? Açık renk gibi.
Yok, mavidir o.
E siz de mavi.
Benim değişiyor. Şimdi böyleyim. Sonra bir, birazdan sinirlendiğim zaman ya da başka bir şey olduğu zaman <laughs> direkt direkt yani diye.
Kırmızı oluyor.
O ben.
Ay ne tatlı bebek ya.
Evet.
Çok tatlı.
O ben Deniz. Tombilikken. Ee, buraya gelelim. Bu <laughs> Erol ve ben.
Errol. Errol.
Bu Paris'te, evet Paris'te e, o konseri verdiğim zaman işte ki, e, beraberdik onun düğününde.
Aa ne kadar zayıf. Ama şeyi tercih etmez değil mi? Öyle albüm yapayım, işte pop müziği adayım kendime, yani caz üzerinden caz pop bir şeyler yapayım falan.
Yani aslında albüm yapmak istiyorum, herkesin yapma, yapması gerektiği kadar, düşündüğü kadar ben de istiyorum tabii ki de. Fakat hem e, çok fazla uçuk meblağlar, ikincisi de e, gerek yok artık, kalmadı yani. İnsanlar M D dinlemiyorlar, internetten indiriyorlar.
Şeydi değil mi bu internet?
Olcay.
Ah işte mesela bence Türkiye'de en iyi müzik yapan kadınlardan biridir.
En kesinlikle, kesinlikle en doğal halidir Zuhal'in bu.
Onun her şeyi güzel ya.
Her şey güzel zaten de canımın içisi çok şekerdir. Biraz sevgilerimi iletir.
Nasıl düzgün, nasıl tatlı.
Çok, çok.
Ya ben çok uzaktan tanıyorum. Hiç merhabam bile yok ama çok hayranıyımdır.
Çok komiktir. Aslandır kendisi de.
Ya.
Ama dünya komiğidir.
Yani bütün albümleri var bende, öyle söyleyeyim.
Ne güzel.